Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine mantardayız. Mantara geldik ama mantar havanın aşırı sı- sıcak olmasından dolayı mantarda bozulma var arkadaşlar. Yani artık bu mantar iş yapmaz arkadaşlar. Yani zaten ya bugün ya yarın muhakkak son olur. Zaten ben yani kendi adıma daha gelmem. Sıcak. Hava çok sıcak. Yani orman içi bir de e, yağmurlar yağdığı için sıcak da var. Nem çok yüksek arkadaşlar. Yani durduğunuz yerde hiç hareket etmeyin. Durduğunuz yerde gölgede bile olsanız üzerinizden terler boşalıyor. O yüzden sıkıntı. Ama mantar da artık şeyini kaybetmiş arkadaşlar. Mesela çıkmış, yeni çıkmış. Fakat büyümüyor. Bozulmaya başlamış. Yumuşamış. Yani işi yine mantara bağladık. Aslında bugün gelmeyecektim ama bakın arkadaşlar mantarı size göstereyim nasıl bozulmuş. Bakın. Mantar bozulmuş arkadaşlar. Bakın ne kadar yumuşamış. Şuna bakın. Şuna bakın. Şuna bakın. Bozulmuş arkadaşlar. Şuna bakın. Mantar gitmiş yani. Mantar uçmuş. Bakın. Bozulmuş. Erimiş, çürümüş. Yani mantar gelişmiyor. Yeni çıkan mantar da büyümüyor, yumuşuyor, bozuluyor. Daha küçücük mantar bozuluyor. Bugün Haziran'ın kaçı bilmiyorum ki, yirmi beş mi? yirmi dört mü?
yirmi dört olması lazım bugün. yirmi dört Haziran Perşembe iki bin yirmi bir. Ya zaten geç geç kaldı geç. Yağışlar geç kaldı. Yağışlar Mayıs ayı gibi yağacaktı. Güzel yağış düşecekti Mayıs ayında. Bu, bu yağışlar Mayıs ayının başında falan başlayacaktı düşmeye. İşte Mayıs'ın on beşi yirmisine doğru bu mantar çıkacaktı. O zaman o zaman bayağı bir mantar dayanırdı. Ama şimdi yağışlar geç kalınca geç yağdı yani. E, mantar da sıcaklara kaldı. O da ilk günlerde güzel mantar çıktı. Havalar biraz serindi. Havalar ısınınca çok mantar da bozulmaya başladı. Az önce bir tavşan gördüm arkadaşlar. Neredeyse üzerine basacaktım otlar içinde. Hayvan yatmış, sinmiş. Birden önümden çıktı. Ben ondan korktum, o benden korktu arkadaşlar. <laughs> Of, çok sıcak arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yani böyle bir sıcak yok. Sıcağın sebebi de yani belki dışarıda bu kadar değil de ormanın içinde olduğumuz için arkadaşlar toprak ıslak, nem oluşuyor arkadaşlar. Şöyle ağır bir hava oluşuyor. O nem de insanı boğuyor. Nefes almak bile zor yani. Yemin ediyorum yandık bittik. Bu da farklı bir mantar arkadaşlar. Onlar da bozulmuş artık. Şunlar da bozulmuş. kırk çeşit mantar çıkmış arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, sarı, mavi. <laughs> Hepsi çıkmış. Ama şurada bir tane domates mantarı arkadaşlar. Yumurta mantarı diyorlar. Sezar diyorlar. İmparator mantarı diyorlar. Bakın arkadaşlar. Burada çıkmış. Bakın. Bu daha hiç açılmamış arkadaşlar. Tıpkı yumurta şeklinde bakın. Ne kadar güzel. Bu açmış arkadaşlar. Şu şöyle açmış.
Şu da daha yeni arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bakın iki tane var. Bakın üç tane var. Oh, oh, oh. Bakın arkadaşlar. Üç tane çıkmış arkadaşlar. Daha yeni. Şunları örtelim. Kurumasınlar arkadaşlar. Belki başka zaman geldiğimizde birkaç gün sonra eğer gelirsek yani o da belki karşılaşırız. Onlar da büyümüş olurlar. Biz de güzel bir yemek yaparız onlarla. Dün yedim arkadaşlar bu Sezar mantarından dün yedim. Bakın arkadaşlar. Şurada meşe mantarı. Şurada da bir tane var. Bakın. Bakın bozulmuş arkadaşlar. Bakın orada da bir tane var. Bozulmuş. Yani aslında alınmaz da. Şimdilik sepete atalım. Şu. Şurada var bir tane daha. Orada da var bir tane. Oh, oh, çok var ama dediğim gibi mantar bozulmuş arkadaşlar. Mantar değerini kaybetmiş. Ha, yenir mi yenir arkadaşlar. Yenir yani, hem de çok güzel yenir. Ama dediğim gibi mantar işi bugün itibariyle bence bitmiştir yani. Bu mantar şöyle ardıçlar içinde de çıkıyor. Meşe altında da çıkıyor. Ondan sonra karaçalı dediğimiz şeylerin içinde çıkıyor. Ama tabii hepsi meşe orman içinde çıkan bitkilerin altında çıkıyor yani. Öyle meşenin olmadığı yerde, yani hiç meşe ağacının olmadığı yerde çıkmıyor arkadaşlar. Sıcak mı sıcak? Çok sıcak. Hem de çok. Su da almadık yanımıza arkadaşlar. Su arabada. Baygınlık geçirmek üzereyim. Bir de sivrisinekler de iyice bastı.
Şurada da bir mantar var ama ne mantar acaba bakalım. Bu da başka bir mantar arkadaşlar. Bu da şöyle bir mantar. Onun yenip yenmediğini zaten hiç bilmiyorum. Hani zehirli midir? Değil midir? Yenir mi yenmez mi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın burada da bir tane daha başka var mantar mesela. Şu mantarı da bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. Bakın şurada bir tane meşe mantarı var. O iyi. Yenir yani. Yani çok güzel yenir arkadaşlar. Karşıda da bir tane var. Ona da bir bakayım. Şurada. Bu da yenir. Yenir arkadaşlar. Yani yeşil olmuş, biraz yaşlanmış falan ama çok yumuşak olmadığı sürece yani aşırı şimdi biz güzel de kova oradaymış. Benim kovayı da kaybettik anasını satayım. Kovayı doldurduk doldurduk da. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani bugün de işi mantara bağladık derler ya. Biz de aynısını yaptık. Bir daha gelmem arkadaşlar. Zor yani gelirim. Gelsem bile böyle bir saat falan ancak. Bir iki saat yemelik. Sonra kaçarım arkadaşlar. Oh. Şöyle biraz şu kovaya koyalım. Çünkü bu kova doldu. Şöyle bir koyalım da. Mesela bu mantar arkadaşlar bu, bu yenmez yani aslında da. Eğer paraya çevirirsek yani gider yani arkadaşlar. Bakın şunlar da o dediğimiz mantarlardan. Bazı yerlerde işte imparator mantarı diyorlar. Bazı yerlerde Sezar mantarı. İşte yumurtadır. Domatesdir. Bakın şunu daha önce bulmuştum. Şuna bakın. Dün yedim arkadaşlar. Gayet lezzetli. Yani daha önceden de biliyorum. Defalarca yedim. Bir de arkadaşlar bu mantarı Közde de yapabilirsiniz. Mangalda falan. Çok güzel oluyor. Yemiştim daha önce ben birkaç kez. Hatta yanında tuz falan olsaydı şurada orman kıyısında küçük bir ateş yakıp pişirebilirdik de. Tuz olmayınca ben tuzsuz bir şey de yiyemiyorum arkadaşlar. Tuz, tuz olmadığı zaman hiçbir yemekten tat almıyorum ben arkadaşlar. Ya çok sinek var ya. Küçük küçük sivrisinekler var adamı. Deliyorlar ya. Bir de benim sivrisineğe karşı da alerjim var arkadaşlar. Isırdığı yeri kaşımaktan yara yapıyorum, şişiyor arkadaşlar. Çok fena kabarıyor sonra. Ama yapacak bir şey yok. Sivrisinek ilacı almak lazım da. Evde vardı ama. Oo, şunlara bakın arkadaşlar, çıkmışlar çok büyük ama bozuklar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Mesela şurada bir, iki, bakın, üç. Sapı koptu zaten, gitmiş mantar gitmiş ya. Beş tane arkadaşlar. Bir tanesi bayağı büyük de. Şuraya bakın. Ama mantarlar gitmiş. Neyse. Satacağız zaten arkadaşlar büyük ihtimalle. Yemek kendime kadar yemeklik ayıracağım. İyilerinden. Yani hoşuma gitmeyenleri de satarım büyük ihtimalle. Toptancıya. Zaten bu arkadaşlar bu yeşillerin kilosunu altı liradan alıyorlar. Şu an. Tazenin yani beyazın yirmi beş lira. Bunların altı liraya düştü. Şeyin. Bu yeşillerin yani. Vallahi billahi. elli metre bile gidemiyor insan. Gölge. Gölgede oturmak istiyoruz ya. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Burada da değişik mantarlar var bak. Bunlar da şöyle.
Ne olduğunu bilmiyorum işte arkadaşlar. Yeniyor, yenir mi, yenmez mi? Bilmediğimiz için hiç bulaşmıyoruz arkadaşlar. Uzak duruyoruz yani. Çünkü mantar işi şakaya gelmez. Mantarda emin olmadıkça ya da emin değilseniz bilen bilene sormadıkça mantar tüketmeyin. Yoksa zehirlenip hayatınızı bile kaybedebilirsiniz. Oh, çok sıcak ya. Yemin ediyorum çok sıcak. Yok abi, bir daha gelmem. Şöyle arkadaşlar, şu mantar mesela güzel bir mantar. Ama tabi ilkbahar mantarıyla sonbahar mantarı birbirini tutmuyor arkadaşlar. Yani sonbaharda çıkan mantar daha güzel, daha sert, daha dolgun oluyor. Yani kilo yapıyor arkadaşlar. Mesela ben geçen yılda bir mantar bulmuştum. Şöyle beyazdı. Fakat çok büyük bir şeydi yani. Çok güzel bir şeydi. Tam dokuz yüz gramı geçik gelmişti arkadaşlar. Vallahi su için öldüm ya. Susuzluktan artık beyin fonksiyonlarım bile sanki düzgün çalışmaz oldu. Düzgün düş düşünemez oldum sanki. Bir de üzerine yoğun bir uykusuzluk var arkadaşlar. Yorgunluk var. İşte pazartesi, geçtiğimiz pazartesi hastaneye gittim arkadaşlar. İş yerinden yeni sözleşme yaptık diye heyet ra- rapor istediler. Zaten hep istiyorlar, her sene istiyorlar yani hemen hemen. Her yıl isteniyor bu. Gidiyoruz doktor peşinde koşuyoruz arkadaşlar.
İşte işitme testi, göz testi falan filan işte. Psikiyatri bölümü. beş altı tane doktor geziyoruz. Muayene oluyoruz işte. Sonra eğer sağlam çıkarsak aldığımız raporu iş yerine götürüyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. O yüzden dediğim gibi pazartesi zaten yorgundum. Sabah erken kalktım. Hastaneden geldim. Bir saat geçti geçmedi. İşe gittim. Gece nö- nö- nöbetine gittim. E gece nöbetinde sabaha kadar uyumadım. Salı günü sabah sabah yine mantara geldim. E ondan sonra çarşamba dün sabah beşte kalktım yine mantara geldim. Sonra dün akşam yine işteydim. Sabaha kadar uykusuz. Şimdi hala uykusuzum yine. Toplasanız burada neredeyse dört beş günde toplam uyuduğum uyku on beş on altı saat ancak vardır arkadaşlar. O yüzden uykusuzluk bir yandan, yorgunluk bir yandan, sıcak da. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıp arabaya doğru gideceğim. Susuzluktan öldüm. Ondan sonra da eve gideceğim arkadaşlar. Zaten kahvaltı da yapmadım. Yani insanda yorgunluk, uykusuzluk oldu mu canı kahvaltı da yapmak istemiyor arkadaşlar. Yemek yemek de istemiyor insan. Neyse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir şey kay- kaybetmezsiniz. Abone olun. Yakında balık videoları başlayacak. Yarın kısmetse veya bir gün balık avına çıkacağım. Orada da güzel video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.